Selam dostlar, herkese tekrardan merhaba. Bannerlord Old Realms modunda kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. En son hatırlarsanız klanımızı ikinci seviye yapmaya çalışıyorduk. Bugün hem klanımızı ikinci seviye yapacağız hem de kendi başımıza yeni bir krallık mı kuracağız yoksa başka bir krallığın içine mi dahil olacağız? Buna karar vermemiz gerek. Şimdiden hepinize iyi seyirler dostlar. Şuradan bir çıkalım ilk önce. Bu herifleri yakalamaya çalışalım. Dost Lord'a yardım edelim. Kendi askerlerimizi gönderelim. Direkt saldırmamıza gerek yok. dört yüz kişiyiz. Herifin zırhı çok iyiymiş. dört ekstra asker biraz tutsak bana mallardan haber ver. Şimdi aklıma geldi. Gidip şu Dark Magister'dan yeni büyü öğrenelim. Burada varsa. Aynen. College Magister'ı var. Buna gidelim. Scroll da satıyormuş bu. Scroll'lara ihtiyacımız yok. Büyü öğrenebiliriz ama bu vampir büyüsü öğretmiyor. Bununla uğraşmayacağız o zaman. Görüşürüz. Bizim kendi şeylerimiz Drakenhof'ta kesin vardır. Bir event geldi. Ee, diyor ki yakınlarda terk edilmiş bir kale görmüşler. İnceleyelim gidip. yüzde altmış bir şansla bir şey bulacağız. Hiç bok bulamadık. Şansımız olsa vampir mi olurduk? Tamam, burada Dark Magister var. Buna gidelim. İki tane misal yeteneği var burada. Caster levelimiz bunlara yetmiyor. bir iki seviye kalmıştı galiba. Birazcık daha atlarsak bunları da açabileceğiz. Menzilli damage'e yüzde kırk koruma sağlıyor bu. Çok bir işimize yaramaz. Bu ne yapıyor? Dostlarımızın silahları magical damage sağlıyor bunu kullanırsak. on beş saniye yüzde yirmi fiziksel güç. Fırtına atıyoruz. Biraz hasar veriyor. Aa, zehirli gaz bulutu atıyormuş bu da. Bu vampir büyüleri sanki daha mı iyi? Şimdi bir tane şu gaz bulutunu açacağım. Bir de şu kan büyüsünü açalım. Şimdilik yeterli. Scroll'larda neleri var bunun? Biraz pahalı bir scroll'lar, gerek yok. Tamam, bu yetenekleri şimdi skill yuvamıza koyalım. De gönderili silahlarda level atlamışız. At sırtında gönderili silahlarla daha fazla hasar verelim. Bir de şu büyüleri de seçelim. Tamam, bunları da kullanırız. Gönderili silah demişken birkaç tane alabiliriz gönderili silah. Cirit gibi. Tamam, şu ciritleri alalım. Bu kılıcı kullanmayacağım. Bunları atalım böyle. Pancalı ciriti koyalım sırtımıza. Bir de geniş bıçaklı cirit alalım. Tamam, harika. Yeni zırhın var mı abi senin? Güzel bir zırh da yok. Gerek yok şu an almamıza. Birkaç tane asker alalım. Tamam, buradan çıkabiliriz artık. Birlikte seviye atlayan birkaç asker var. Tamam. Şunları yakalayalım. Direkt saldıracağım. Bu herifi ayrı olarak koyalım. Onu ayrı komut edebilmek için istiyorum. Süvarileri sola alalım. Okçuları biraz arkaya. Piyadeler takılsın böyle. Tamam, başlayalım. Birkaç tane ölü kaldıralım. Büyülerimizi de atalım böyle. Gaz bulutunu da attık. Piyadeler saldırsın. Hepsi saldırsınlar. Muhteşem cirit yeteneklerimizi de kullanalım. Kendi adamımızı vurduk ya. Birkaç ölü kaldıralım burada. Rahatsız etsin ok atışlarını. Tamam, bitirdik işlerini. İskeletlerimizi alalım. Level atlayanlar var.
Bir tık güce vereceğim. Sanki yok, güce vermeyelim. Hekimliğe bir tık vereceğim. Daha hızlı artsın. Neredeyse de ikinci seviye olduk. Birkaç savaş sonra aynı şekilde süvarileri açığa alacağım. Böyle arkaya alalım. Şunları şöyle dizelim. Piyadeler de böyle dursun. Biraz ölü kaldıralım. Nereden geliyorlar? Piyadeleri kalkan duvarı yaptıralım. Okçular da yayılsın. Şuraya birkaç tane daha zombi gönderelim. Bu herifler nereden geliyor ya? Tamam, gördük. Böyle birkaç cirit atalım. Süvariler saldırsın. Tamam, öldüler bile. Süvariler bunlara saldırsın. Birkaç tane de zombi yapalım burada. Tamam, bunların da işi bitti. O müttefiğimiz de seviye atlamış. Biniciliğine bir odak daha verelim bunun. Yük hayvanlarının taşıma kapasitesini arttırsın. Bir tane büyücülük odağı verelim. Üçüncü seviye büyülere erişim veriyor bu adam için. Bir de disiplin yeteneğini güçlendirelim bunun. Saldıralım bu canavar adamlara. Zombi yapalım direkt, her zaman olduğu gibi en baştan çıkaralım. Sayımız hızlıca artsın. Büyülerimizi atalım. Herkes saldırsın direkt. Baltamı alacağım. Bunları biçe biçe ilerleyelim. Tansiyonumuz düştü ama. Benim acilen kaliteli bir zırh almam gerek. Birkaç tane daha süvari yapalım. Birkaç tanesini mızraklıya çevireceğim bu iskeletlerin. Onlara atlı birlik yaparız. Herkes de piyade yapmayalım. Yakınlardaki en büyük şehir burası. Gidip satalım mallarımızı. Bir de turnuva varmış ama canımız çok düşük. Tutsakları fidye karşılığı verelim. Ticaretten bunların çoğunu satacağım. Tahılı da satalım. Kullanmadığımız zırhları da. Kıyafetlerimizi de böyle değiştireceğim. Çok çok daha korunaklı bu şekilde. Hatta böyle mi yapsak? Ha, bunları hiç almayalım. Daha sonra gider kendi vampir zırhlarımızı alırız. Hadi bir turnuvaya katılalım. Olur da olur şans yaver gider kazanırız. Canımızın az olduğunu göz önünde bulundurarak hareket etmeliyiz. Tek yedik. Hem canımız az, hem zırhımız kötü.
Another fool enters.
Oha! yüz on yedi, iki yüz on yedi kişiye karşıyız. Bunu kazanırsak artık zaten namımız yedi düvele duyurulur. Ama canımız çok az. Birlikleri kendimize komuta edemeyeceğiz. O yüzden kaçalım. Birkaç birlik bırakıp buradan biraz da vampir soylusu alalım. İlk işimiz gidip bir zırh bulmak kendimize. Ha, şu herife yardım edebiliriz. on iki kişi. Kendimiz komuta edelim.
I'm taking command.
Direkt herkes saldırsın. Hiç uğraşmayalım. Taktik maktik yapmayacağım. Birlikleri de mükemmel atıyoruz ya. Lan full kendi adamlarımızı vurduk. Baltayla gireyim ben. Oklardan bıktım artık. Gerçekten bıktım. Kafama ok yiyip yiyip ölüyorum ya. Benim hemen gidip kaliteli bir ağır zırh almam gerek. Yoruldum yani. Tek yemekten artık gına geldi ya. Elimizdeki bütün malları satalım ya.
Turnuvaya girsem yine tek yiyeceğim. Bir anlamı yok. Gidelim bir zırh alalım kendimize. Lord muyuz, köylü mü belli değil. Üzerimizde paçavra ile geziyoruz. Burada da düzgün zırh yok. İzcilik yeteneğimiz seviye atlamış. Görüş menzilimizi arttıralım. Atletizm de seviye atlamış. Birlik büyüklüğünü arttıralım. Ve büyücülük de level atladı. Çok güzel. Biraz ölü toplayalım şuradan. Tamam, üç dört tanesini atacağız ama. Bir yerden düzgün zırh bulmamız gerek ya. Şart. Birlik büyüklüğümüzü bir tık daha arttıralım. Liderlik seviye atladığı için. Bakalım bir burada ne var zırh? Yok, yine düzgün bir şey yok. İkinci seviyede olmuş namımız. Canımız yüzde yüz aslında. Bir turnuvaya girebiliriz belki. E, girelim turnuvaya. Bahis yapacağım bu sefer. Şansımız var gibi hissediyorum. Herifin zırha bak ya. Herif damage yemiyor. Bir daha bahis yapalım. Zırhlara bak heriflerin zırhlara. Adam bir koyduğu canımın yarısı gitti lan. Cüceye bak sen. Süper, bunu da kaybettik. Çok mantıklı zaten. Heriflerin son seviye zırhla turnuvaya girmesi. Bizim bir zırh bulmadan bu işi çözmemiz imkansız. Herifi birliğimizi alalım. yirmi bin istiyor, ver. Buna ekstra bir birlik yaptırırız. Hatta şöyle yaptıralım yeni birliği. Bizim yoldaşı da buna verelim. Veremiyoruz yoldaşı, tamam. Şu düz iskeletlerin hepsini buna vereceğim. Ha, limitini aşmışız bunu. Tamam, böyle takılsın bunlar. Biraz da ölü kaldıralım. Kendi limitimizi yükseltelim. Gece bekçileri gelip yakalamış bizi. Savaşalım. Nerede bu herifler? Oğlum mezarlığın haline bak. Sence ölü kaldırmamız problem mi ya? Saldırın. Nerede bak heriflerin ya. Benim düz birlik toplayalım şuradan. Okçuya çeviririz bunları daha sonra. Şimdi bizim bu şehre girmemiz yasaklandı mı anlamadım ben. Tamam, giremiyoruz artık bu şehre, çok güzel. Diğer şehre gidelim bakalım bir zırh var mı? Yolda da biraz asker toplayalım. Şurada bir yerde o ilk bulduğumuz ağaç neredeydi? Hayaletleri aldığımız, oraya gidelim. Biraz daha asker toplayalım. Heh, buradan almıştık. Çok iyi. on beş tane ruh aldık. Hatta ben şu düz iskeletlerden biraz kurtulacağım. Çok bir işe yaramıyorlar zaten. Ben bunların hiçbir şehrine giremiyorum artık. Çok iyi. Biraz zaman geçtikten sonra hallederiz herhalde. Buraya gidip bakalım mı? Burada zırh mırh bulursak alalım. Buraya da altı yüz kişi savunuyor ya. Bu neymiş? Kimin birliği? Gel buraya gel. Aa, gezgin tüccar bulduk. Oha, yüz bin ne ya? Aga biraz pahalı değil mi sence de? Sanki. Bunu yakalarsak burada güzel para var gibi hissediyorum bu herifte. Evet. Komple herkes saldırsın ya. Böyle büyü atalım. Kendim bizzat saldıracağım.
Pek yedik anasını satayım gene ya. Dayak yemekten ciğerimiz soldu ya. Gerçekten dayak yemekten ciğerimiz soldu. O kadar herifi dövdük. Lord'dan çıkan yağma bu mu? Bunu mu aldık? Burada altmış beş kişi var. Bir de onları da alalım.
We got no quarrel.
Lan kendimizi zehirledik. Biraz daha asker alalım. Tutsaklar. O bayağı adamımız seviye atlamış. Buradan güzel yağma çıktı mı? Fena değil. Hiç fena değil. Şimdi klan seviyesi atladığımız için ikinci seviye kariyer skill'leri alabiliyoruz. En sağdakini alacağım. Bu bize daha çok birlik sayısı sağlıyor. Hatta iki tane daha puanımız var. Onu da ortadakine vereceğim. Dayanıklılığa bir puan daha vereceğim. Taktiği bir tık geliştirelim. Bir tane de sosyalliğe verelim böyle. Elimizdeki tutsakları satalım. Bir de ticaret yapalım. Tamam. Birlik limitimiz iki yüze çıktı. Şuranın mezarlığına bir girelim. Gene yakalandık. Tamam, bitti. Bunlarla da aramız bozuldu. Diyeceğim, bizim diğer herif ne alemde? O yüz elli altıya çıkarmış o da birliğini. Güzel. Buraya girmeye deneyelim tekrar. Belki affetmişlerdir. Tutsakları fidye karşılığı verelim. Adam toplayalım biraz daha. Böyle az az. Böyle etrafta saldırabileceğimiz tek başına duran bir kale olsa gidip saldıracağım. Aa, şuraya gidebiliriz aslında. Yolda biraz daha asker alalım. Bizim herife bizi takip etmesini söyleyemiyor muyuz? Şöyle de uğrayalım. Vekillik yeteneğimizi seviye atlamış. Üsttekini seçeceğim. Birliklerimize zamanla X P veriyor. Buralarda kimin askerleri var? Düz imparatorluk askeri bunlar. Bunlar bayağı kalabalık ya. Bir vasallık talebi geldi. Vasal olsak mı acaba adamın? Buradakilerin çoğu da milismiş. Tamam, bir gidip bakalım. Vasal olabilirsek olalım. Bizim herif seyyarları kurtarmış. Şu herife yardım edelim, sonra da kral neredeymiş öğrenelim. Oo, yirmi bir tane birlik var seviyeye bekleyen. Tutsakları da alalım. Bu herif nerede acaba? Bunu da sorabiliriz. Yine yardım edelim. Hah, bulduk adamı. Uzaklaşmadan yakalarsak. Oğlum o nasıl bir hız? Dur da konuşalım abi, dur. Gözünü seveyim, dur artık, dur.
Why are you running? Why are you running?
Herife bağlılık yemini edelim. Oo, adamın bize verdiği birliklere bak. Elimizdeki dandik birlikleri çıkaralım o zaman. Tamam, bizim elimizde en dandik birlikler hangisi şu an kalan? Köylüler, çıkaralım onları. Sonra şu okçuları çıkaralım. Bu okçuları da çıkaralım. Mızrakları çıkaralım. Tamam, mükemmel. Bir tane de yay verdi bize, Allah razı olsun. Görev mörev veriyor. Uğraşamayız şu an göreviyle ama. Bak, krallığa bakalım. Politikalar neymiş? Peki biz niye herkese barıştayız? Kendi adamımızı da yanımıza çağıralım. Bizle birleşsin. Gidip şurayı fethedebilirsek ederiz. Cazibe yeteneğini atlamışız. Üsttekinin kuşatmada moral veriyor. Savaşlardan da daha fazla nüfuz alalım. Burada ne oluyormuş? Ver bana yardım gönderelim hadi.
That's close enough. Who are you?
Bu heriflerin de bir toprakta bir sürü askeri var. Nasıl oluyorsa tabii ki herife saldıramıyoruz savaşta olmadığımız için. Tamam, şunu dağıtalım da bizim herif kafasına göre takılsın. Biz de nam kazanalım kazanabildiğimiz kadar. Asker göndereceğim bundan sonra. Çok kendim de almayacağım.
Buradan da biraz asker alalım. Bunlardan yiyecek de alabiliriz biraz. Yiyeceğimiz azalmış. Güzel güzel. Çok hızlı nam kazanıyoruz. Şu hideoutları bassak acaba bir şey veriyor mu? Hiç uğraşmıyorum şu an onunla. Garnizon gideri mi? Bir şehir mehir verdiler sandım da bize. Yokmuş öyle bir şey. Tutsakları satalım. Şu yağmalarımızı da satalım. Bir kere daha turnuvaya gireceğim. Tamam, ucu ucuna kazandık orayı. Ve tırpan verdi ya. Ha, teke tek kapışıyoruz gene. Bok gibi savaştık ya. Bunları dövelim gidip. Bunlar bizi takip etsin. Bir tane ok atalım. Saldırsınlar bunları. Hadi bir zehir bulutu atalım. Bir de kan havuzu. Tabii ki yine kendi adamlarımızı öldürdük. Yok abi yok, bizden adam olmaz. Bizden ölenlerin yarısını ben öldürdüm ya. Neyse bu sefer çok can kaybetmedik ama. Bunları birbirine sürmeye çalışalım. Adam kaçmıyor lan bizden. yüz yirmi dört kişi. Bunlara girelim kesinlikle. Gönderelim askerlerimizi. Seviye atlatalım. Level atlayan birliklere. Güzel güzel. Uçakları satalım. Elimizdeki mal fazlasını. Bu zırhı alalım kendimize. Giydiğimizden daha iyiymiş. Tamam, yine büyük bir birlik arayalım gidip saldırmak için. Tekrar ormanda gezerken bir kale bulmuşuz. Yaklaşalım bakalım. Failledik tabii ki. yüz altmış sekiz şanslı. <clears throat> Bunları askerleri gönderelim. Bu köyü yağmalasak mı acaba? Neyse buraya değil de o aşağıdaki yere gidip yapalım. Savaş çıkmasına sebep oluruz. Bunları da öldürtelim. Şurada yüz kişi var. Yine asker göndereceğim. İzciliğimiz seviye atlamış. Hatta buna bir odak daha verelim. Ormanlardaki hız dezavantajını azaltalım. Binicilik almışız. Yük hayvanlarının taşıma kapasitesi verelim. Hekimlikten de hareket halindeyken iyileşme oranı verelim. İlk önce gidip şu malları bir satalım da savaş çıkarma işini ondan sonra hallederiz. Klan seviyemiz kaç? İkinci seviye hala. Turnuvayla falan uğraşmayacağım artık. Yani gına geldi. Sürekli kaybediyoruz zaten. Bayağı da hızlı level atlıyor bizim birlikler. Şu an fark ettim. Yine asker gönderelim.
Tamam ya, iyiyiz şu an. Bunlara da dalalım. kırk kişi. Yine asker göndereceğim hızlı hızlı. Amacım bir an önce iki yüz nam elde etmek. Ki heriflere dalalım bir an önce. altmışa gidip dalalım. Askerlerimizi gönderelim. Yani çok fazla kayıp vermiyoruz verdiğimizde. Verdiklerimizi de geri alıyoruz zaten. Bunları da hızlıca ortadan kaldıralım. Bizim muhtemelen taktik yeteneğimiz de seviye atladı. Ha, kariyere bakalım ya. Bir puan daha gelmiş. Onu da verelim. Anda burada kalabalıklar bayağı. Yine asker göndereceğim. Hiç zahmet etmeyeceğim savaşmakta. Seviyelerimizi atlatalım. Ha, güzel bir zırh parçası düştü. Yani kol zırhı sağlıyor sadece. Giymesek de olur bunu. Şimdi gidelim. Satacaklarımızı satalım. Biraz daha adam toplayalım. Ondan sonra savaş açma teklifinde bulunalım. Bir seçim gibi bir şey oluyor galiba. Tamam. Han bölgesinden tutsakları satalım. Ticaretten de şu aldığımız her şeyi satalım. Tamam, elli k para aldık neredeyse. Askerlerin hepsini alalım buradan. Köylere gidelim. Köylerden de asker toplayalım. Şu pufun zigi bile alsak kendimize kârdır. Şimdi biz savaş açmak istesek bile desteğimiz sıfır. Savaşa gelmeyecek kimse. Gidelim orada yağma mağma yapalım. Belki savaşa katılmaya karar verirler. Kendi adamımızı da çağıralım. Gelsin bakalım, üç yüz kişi gidelim oraya. Mesela şu köyü yağmalamayı deneyelim. Tutsak alalım biraz. Bir de seviye atlatalım. Tamam, yağmalayalım burayı. Savaşa girdik heriflerle. Hiç nüfuza falan da gerek kalmadı. Bayağı da tahıl topladık. Çok güzel. Bunu çağırsak kaç kişi geliyor bu? üç yüz elli beş. Bakalım maliyeti en düşük olanlar şu. Böyle çağıralım bunları. Seviye atlamışız. Ne geldi? Liderlik güzel. Savaşlardan aldığımız namı arttıralım. Bizim destek de geldi mi burayı kuşatabiliriz artık. Ya biz direkt kuşatmaya başlasak mı? Mesela ne yaptıralım? Şuraya bir tane arbalet yaptıralım. Sonra trebuçe bir iki tane de kuşatma kulesi. Tamam, desteğimiz de geldi. Bunu rezerve taşıyalım. Tek atmasın mancınıklar. Bunu da rezerve aldım. Adamların mancınıklarını indireceğiz ilk önce. Direkt asker gönderelim hiç uğraşmadan. Birlikleri alalım. Tutsakları da alalım. O malların hepsini alalım. Buranın kime verileceğine dair şimdi seçim yapacağız. Burayı bize vermezler gibi bir his var içimde ama bana verilmesi için oy veriyor çok kişi. Çok iyi. Tamam, bize verdiler burayı. Çok iyi. Ama bu bölümü burada bitireceğiz. Gelecek bölümde savaşa devam edeceğiz. Belki diğer adamların desteğiyle gidip bu büyük şehri de kuşatırız. Videoyu izlerken beğendiyseniz bir like atmayı ve videolarımın devamını takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.